Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak İstanbul'un en büyük ilçesi olan Esenyurt'ta yapıyoruz. Eğer bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup akabinde bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa hangi partiye oy vereceğini soruyoruz. Bakalım ne türlü cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür
Efendim bu hafta sonu bir genel seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Oyumu HDP'ye vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
Efendim şu anda gelenlerin hepsini görüyoruz yani ne hal milleti ne hala koyduklarını herkes görüyor yani bu bir gerçektir. Şöyle bu tarafa doğru baksanız bak halk ekmeği diye bir şey koymuşlar. İnsanları görüyorsunuz. Sabahın köründe gelip burada dikiliyorlar 4 tane ekmek alabilmek için. Şu an git 5 tane ekmek istesen vermez. 4 tane verir.
Halk yoksul.
Halk yoksul, bir şey yok, perişan. Bak görüyorsun insanları ben yani bir sağlam insan geldi Demirtaş. Şu an cezaevinde yatıyor boş boş.
Tamam, HDP bir oy aldı. Efendim diğer sorumuz da şu.
Evet.
Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu.
Evet.
İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz?
O partiyi de bilirim. Yani o iyiydi bir aralar, iyiydi o parti. Yani şu an eskide bir sefer şey oldu.
Yok, yeni kurdu Fatih Erbakan.
Onu bilmem. Onun babasını biliriz. Rahmetli Erbakan'ı biliriz. Onun dönemi iyiydi.
Yeniden Refah Partisi'ni kurdu.
Ha, onu ben ona bir şey diyemem. Bilmediğim bir partiye bir şey diyemem. Yalnız benim vereceğim HDP'dir.
Fikir yok. Tamam. Peki son sorum da şu. Ekrem İmamoğlu'yla ilgili bir belgesel yapılsa sizce ismi ne olmalı? Belgesel ismi.
Yani belgesel ismi halk olmalı.
Halk.
Halk olmalı. Başka bir şey değil. Yani saltanat olmayacak.
Yani Ekrem İmamoğlu'nun belgesel ismi halk olsun diyor.
Halk olsun diyoruz ve ne olacak? Saltanatlık olmayacak. Yani diktatörlük olmayacak, tamam mı?
Tek kişi olmayacak.
Tek kişi olmayacak. Bu eski padişahların dönemi kapanacak böyle. Hep siyasetin tümü din üzerine olmayacak, tamam mı?
Halkın dedi olacak.
Cami din üzerine olmayacak. Herkesin dini kendine.
Halkın dedi olacak.
Halkın dini olacak. Şu an burada yabancı şekilde yaşıyoruz. Bak Türkiye halkı şurada yabancıdır. Bak böyle bir bu meydana bakın.
Yabancı daha çok. Çok teşekkür ederim abi.
Burada %80'i yabancı buranın.
Mevzu anlaşıldı. Sandığın başına gidecek olsak oyumuz hangi parti olur?
Tabii ki CHP abi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Artık yeter abi, bunların şeyi yeter ama 20 sene 20 senedir bizi yönetiyorlar. Ne yaptı abi bize? Ne yaptı? Pahalılıktan başka ne yaptı?
Yol, köprü, baraj uçurduk.
Onlar boş iş. Onlar yaptı da ne oldu? Gene cebimde hemen geçmeyen köprüde para ödüyorum.
Geçmeyince faydalı değil mi?
He. Yok abi, ne faydalısı? Dolar bazında şey vermiş. Biz burada Türk parasını kullanmıyor.
Garanti vermiş.
He.
Peki diğer sorumuz da şu. Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz, düşünmez misiniz?
Yok, şu anda düşünmüyorum.
Bir erken seçim olsa oyunuz kime?
Benim oyum Ekrem İmamoğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden?
Neden? Çünkü abi adam her zaman adaletçi konuşuyor, tamam mı? Ki adam bak ne yapacağını da ben çok iyi biliyorum. Adam gerçekten Türkiye onun eline geçerse emin ol ki Türkiye'nin sonu gayet güzel olacak. Ben buna
Peki Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsün, düşünmez misin?
yok, ben düşünmüyorum.
İsmini bilmiyorsun.
Yok.
Oyunuz hangi parti olur?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Neden CHP? Ya 20 yıldır AK Parti bu ülkede yaptıklarını da biliyoruz. Yani yaptıklarına lafımız yok ama bu saatten sonra gitmesini istiyoruz. Aynen. Ya şu 2016'dan sonra bozulduğunu düşünüyorum AK Parti'nin. Darbe marbeden sonra. Darbe marbeden sonra Bozulduğunu düşünüyorum.
Bozuldu.
Çünkü
Diğer soruyu sorayım, o anlaşıldı. Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Yeniden Refah Partisi olarak biliyorum onu.
Doğru biliyorsunuz.
Evet.
Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Oy vermeyi düşünemem çünkü o çok az oy alacağını düşünüyorum. Çok az oy alacağını düşünüyorum. Çünkü aynen Cumhuriyet Halk Partisi'ne atacağımı düşünüyorum.
Son erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
HDP.
Halkların Demokratik Partisi ne için efendim?
Niçin mi?
Evet.
Ya şu anda Güneydoğu'da, Doğu'da HDP'nin aldığı bütün belediyeleri kayyum niye atandı?
Kayyum niye atandı?
Niye atandı?
O zaman haksızlıktan HDP.
Haksızlıkta tabii ki yani şimdi.
Tamam, o anlaşıldı. Efendim diğer soru. Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Yeni Refah Partisi.
Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Ben solcuyum, sosyalist bir insanım.
Solculara oy verirsiniz. Efendim bu pazar günü sandığa gidecek olsak oyunuz kime?
Kime verebilirim? Onu düşünmem lazım. İyi, hakkımızda hangisi hayırlısıysa temiz, ekonomi.
Yarın olsa kararın var mı yok mu? Yarın olsa.
Yarın olsa kararım şöyle olur. Hakkımızda hayırlısı neyse o temiz biri gelsin.
Ama işte anketimizde öyle bir şık yok. Hakkımızda hayırlısı şıkı yok. Hangisine vereceksin? Bir şey söyle.
Ankara Mansur Yavaş'a veririm.
CHP o zaman.
Ha, adam gibi adam.
CHP dedik.
Ha.
Peki efendim, Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsün, düşünmez misiniz?
Düşünmem.
Düşünmezsiniz.
Ben AK Parti'den kalanına veririm oyu.
Anlamadım.
AK Parti'den kalanına. Hangisi olursa.
AK Parti'ye mi verirsiniz?
AK Parti'ye veririm miyim ya sana?
AK Parti hariç.
İmkan.
Hangisine
Şimdi ekmek kuyruğundan geliyorum. 50 kişi var. Ekmek kuyruğunda ekmek alamadım geldim.
Doğru. Peki hangisine yazalım oyunuzu efendim?
Nasıl?
Hangi partiye yazalım oyunuzu?
Vallahi ben CHP'liyim de Akşener'i düşünüyorum.
Akşener'e vereceksiniz. Evet. Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz, düşünmez misiniz?
Bilmiyorum.
Olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Yani çalışan belli. Halkın Sultanı olmuş biri, baş tacı olmuş biri, yaptığı çalışmalarla da her şeyi belli, göz önünde olan biri.
Lütfen.
Ben her zaman AK Parti diyorum, yine AK Parti diyeceğim, yine Tayyip Erdoğan diyeceğim.
Tamam efendim. Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vallahi yani benim şeyim belli olduğu için bilmiyorum. Takip de etmiyorum o konuda. Yok şu anda yani.
Peki Değerli arkadaşlar, ne zaman Esenyurt Meydanı'na gelirsek emniyet güçleri, tabii biz onlara zorluk çıkarmak istemiyoruz. Aslında basın mensubu olarak biz kamuoyu adına yayıncılık yapıyoruz. Hiç kimse bizim yayınımızı engelleyemez. Yok kaymakamlıkta yazı, yok valilikte yazı, orada basın açıklaması, toplu etkinliklerden bahsediyor. Biz toplu bir etkinlik yapmıyoruz. Kameramanımızla beraber iki kişi geliyoruz. Vatandaşa güncel konularla alakalı sorular soruyoruz. Emniyet güçlerinin, polisin görevi orada güvenli alıp bizim işimizi yapmamızı sağlamak. Netice itibariyle işin kolayına kaçıyorlar. Kaymakamlık açıklaması var. İşte Cumhuriyet Meydanı'nda toplu etkinlik yapılamaz. Ya arkadaş, biz toplu etkinlik mi yapıyoruz? Biz basın olarak güncel konularla ilgili vatandaş ne düşünüyor? Onu izleyicilere aktarmak için gelip bir çekim yapıyoruz. İnanın ki burada artık yoruldum. Yanlış şeyler yapılıyor. Basın herkese lazım. Emniyet güçleri işin kolayına kaçarak işte Cumhuriyet Meydanı yapma. Ya biz nerede yapacağız? İnsanlar orada, herkes orada. Netice itibariyle bundan artık sıkıldım. Bu doğru bir şey değil. Mutlaka birisi buna el atmalı. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bu hafta sonu bir erken seçim olacak olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyum tabii ki öncelikle şöyle söyleyeyim size. Selahattin Demirtaş çıkarsa Selahattin Demirtaş'tan yana kullanırım.
Yani HDP diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki sonuna kadar.
Neden HDP efendim?
Ya HDP şöyle söyleyeyim size, en azından diğerlerine göre çok çok dürüst. Yani hani ben burada o parti bu parti falan filan önemli değil. Bana dürüst samimi gelen onlar, ondan dolayı.
Peki efendim, Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünebilir misiniz HDP olmasa?
Yani onun izinde olmadığı için kesinlikle vermem yani.
Oy yok ona.
Erbakan Hoca'nın o izinde kesinlikle olamazlar.
Oğlu izinde olamaz mı?
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle olamazlar.
Tamam.
Recep Tayyip hariç herkese.
Neden hariç? Neden ayrımcılık yapıyor?
Ülkenin durumunu görüyorsun.
Uçtuk diyorlar, köprü, yol, baraj. Üniversite, okul.
Onlar müteahhitlere, zenginlere göre. Bize göre dedi ki bize ekmek lazım.
Onlar müteahhitleri.
Bize aş lazım, bize iş lazım ama o da yok.
İş lazım. Peki efendim, AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Öyle bir şıkkımız yok. Biz de partilere şık var, oy veriyoruz. Hangisine yazalım oyunuzu?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi yazdık. Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini biliyor musunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz? Duydunuz mu partisini?
Yok.
Efendim bu hafta sonu tek tek soralım. Sandığa gidecek olsak oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Valla oyumuzu HDP'ye veririz.
Halkların Demokratik Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Neden HDP?
Valla biz Kürdüz, HDP'ye veriyoruz.
HDP. Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini duydunuz mu? HDP olmasa ona oy vermeyi düşünür müsünüz?
Duydunuz mu partisini?
Parti duymadık.
Yeniden Refah Partisi'ni kurdu.
Tabii ki HDP'ye veririm oyumu.
Neden HDP efendim?
Çünkü bence Barış Partisi ya HDP.
Barış Partisi HDP.
Evet.
Peki Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini duydunuz mu?
Refah Partisi mi?
Yeniden Refah Partisi.
Evet, duydum.
Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Ya valla ben partimden başka bir parti, başka bir
Kendi partiniz olmasa mesela, HDP olmasa. Hangisine yakınsınız?
CHP veririm.
CHP verirsiniz. Oyunuzu kime vereceğiz?
Vallahi AK Parti'ye vermeyeceğim belli değil.
AK Parti'ye vermeyeceksin.
Vermeyeceğim.
Tamam, hangisine vereceksiniz peki?
Orada kararsızım, adaya bağlı.
Ama AK Parti'ye yok.
Yok.
Peki partilere gelen milletvekili ve cumhurbaşkanlığı. Yani söyleyemez misiniz hangisine vereceğinizi? Parti olarak.
Parti olarak işte diyorum ya, adaya bağlı. Aday sağlam bir aday çıkartsalar.
Kim sağlam? Mesela Ekrem İmamoğlu çıkarsa CHP verir misin?
Verebilirim.
Verebilirsiniz.
Evet.
Peki efendim, Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini duydunuz mu? Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Düşündüm yani, daha doğrusu duydum ama Evet yani şimdi şöyle bir şey var.
Yeniden Refah Partisi, evet.
Yani daha Fatih Erbakan daha tanıtılmadı. Yani Evet, eksikliği var.
Tanıtımı eksik.
O yüzden de yani bir şey diyemiyorum ama Fatih Erbakan da gelse sıkıntı yok, o da veririm yani, ona da veririm yani.
Tamam.
Sıkıntı değil.
İyi, sen nasılsın?
Şükür. Bu hafta sonu seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz?
Vallahi sen biliyorsun hangi partiye oy vereceğimi.
Söyle, izleyicilerimiz de bilsin efendim. Ben tahmin ediyorum ama yine de siz söyleyin.
Vallahi ben CHP'ye veriyorum.
Tamam, Cumhuriyet Halk Partisi. Neden efendim?
Neden sen biliyorsun neden? Millet öldü, herkesin anası ağlıyor.
AK Parti diyor ki yollar, köprüler, barajlar.
Ya köprüler 20 yıldır iktidarda olan bir insanın bunu da yapmasa daha ne yapması lazım?
Onu yapsın.
Niye yapması mı lazım?
Efendim Doktor Fatih Erbakan bir parti kurdu. İsmini duydunuz mu? Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Yok ya, ne işimiz var onlarla? Hiç
İşim olmaz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.